Son zamanlarda gaslighting kavramını sıklıkla duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de bugün biraz gaslighting'den bahsedeceğim. Gaslighting bir başkasının bir başkasına sistematik olarak kendisini kötü hissettirecek bazı davranışlarda bulunması, bu davranışların biraz daha dolaylı, biraz daha çaktırmadan yapılıyor olması ve bu şekilde karşı tarafı manipüle etmesi anlamına geliyor. Böylece karşı taraf acı çekerken gaslighting uygulayan taraf da kendi emelleri için karşı tarafı kullanıyor tabiri caizse. Ama bir de şöyle bir şey var ki biz kendimize de gaslighting yapıyoruz aslında. Adeta kendimize psikolojik işkence yapıyoruz. Ve biliyor musunuz, insanın en büyük düşmanı bazen kendisi oluyor. Bunu e, eminim ki böyle söylediğimde pek çoğunuz kafasını sallıyordur. Ya evet, gerçekten de işte ben ne ediyorsam kendime ediyorum diyordu. Çünkü birazcık hani aklımızdan geçen şeylere, olumsuz bir şey yaşadığımızda kendimize söylediklerimize baktığımızda hemen bunu fark etmemiz e, mümkün. Ama bunu tabii fark edebilmemiz için kendimizi hep böyle anlarda çok daha iyi izliyor olmamız gerekiyor. Ben de insanın kendisine yapacağı gaslightinglerden bahsedeceğim biraz bugün. Bunlardan bir tanesi kendimizi aşırı derecede suçlamamız. Yani öyle bir şey ki dışarıda yağmur yağsa biz kendimizi sorumlu tutuyoruz bundan. Şimdi bu kadar aşırı bir suçlama aslında e, beraberinde bir kontrol duygusu da getiriyor. Yani ben eğer suçluysam kendi davranışlarımı değiştirerek etrafımda olan biten şeyleri kontrol edebilirim. Ama bu gerçekçi olmadığı için e, çoğu zaman bu ağır suçlayıcı konuşmalar, iç konuşmalarla birlikte özgüvenimiz azalıyor ve biz yeni bir karar alacakken bile ona cesaret edemiyoruz. Hep kötü tarafını görüyoruz ve hep kendi yetersizliğimizden dem vurarak aslında kendimizi kısıtlamaya başlıyoruz. Bu özellikle mükemmelliyetçi kişilerin sıklıkla yaptığı bir şeydir ve aynı kör kuyuya taş atar gibi daima kendimizi suçlayarak dibe çekeriz. Bunun sonu gelmez ve böylece aslında kendi hayatımızla ilgili çok önemli kararlarda bile kendimizi kısıtlarken bulabiliriz. Bir başka gaslighting de olumsuz duyguları hissetmemek için sürekli kendimizi baskılamaya çalışmak. Yani zaman zaman kendimize acıyabiliriz, kendimizi yetersiz hissedebiliriz, başarısız hissedebiliriz. Gerçekten başarısız olabiliriz. Bunlar bizim insan oluşumuzun bir parçası ama eğer bu olumsuz duyguları asla hissetmek istemiyorsak ve bununla ilgili kendimize çok fazla baskı yapıyorsak o zaman bazen o duyguların adeta fişini çekmek gibi bir hissizlik hali, bir donukluk hali, beraberinde uzun vadede hayattan zevk alamama gibi durumlar karşımıza çıkabiliyor.
Ya da şöyle bir şey oluyor, sahte bir mutluluk oluyor mesela. Kişi yani baktığınızda gülümsüyor ama o gülümseme hep donuk, sanki böyle, e, yüzünde biraz eğreti duruyor gibi. E, sorduğunuzda iyiyim, mutluyum, işte hani, e, çok şükür işte her şey iyi filan diyor ama bu cevaplar hep yüzeysel. Yolunda gitmeyen şeylerle yüzleşmek istemiyor. E, kendisini yetersiz hissetme riski olan herhangi bir durumda, halbuki yetersiz hissetse de kendisini geliştirmek için bu bir adım olabilir, bir fırsat olabilir. Ama bunu böyle görmüyor da kendisini yetersiz hissetti, hissetme ihtimaline karşı hep bir savunmaya geçiyor. Ne oluyor? Olduğu yerden hiçbir şekilde kımıldayamıyor. Makul derecede bir risk alarak kendisini geliştiremiyor ve, e, böylece ilişkilerinde daima suistimal edilen taraf da, e, olabilir ya da hiçbir şekilde yeni bir karar alarak kendi hayatına olumlu bir katkıda bulunamayabilir. Bir başka gaslighting türü ise kendimizden kusursuzluk beklememiz. Yani bir işe başladığımızda o işi hiç bilmiyorsak bile sanki o işi on senedir yapıyormuş gibi tam eksiksiz, e, mükemmel bir şekilde yapacağız. Şimdi bu gerçekçi bir beklenti değil tabii ki. Her insan kusurlu ve her insanın bir öğrenme süreci var. Öğrenme süreci hem, e, acılı bir süreçtir aslında hem de başarısızlık ihtimali de olan, e, bir süreçtir. İşte bunu böyle kabul etmediğimiz zaman kendimizden kusursuz beklentilerimiz olduğunda ufacık bir kusur karşısında, bir başarısızlık karşısında dağılabiliyoruz ve kendimize bu sefer müthiş öfkelenebiliyoruz. Çok ağır konuşabiliyoruz. Kendimizi adeta dibe çekiyoruz. Bak gördün mü yapamadın gibi böyle, e, içimizdeki o yetersizlik, o, e, başarısızlıkla ilgili düşünceleri doğrularcasına kendimizi adeta bir, e, böyle karanlık, e, ceza odasına kapatırken bulabiliyoruz. Bir diğeri ise kronik pişmanlık. Yani aldığımız bütün kararlarla ilgili neredeyse dilimizden bir keşke eksik olmuyor. Keşke onunla evlenmeseydim, keşke o işe girmeseydim, keşke bu okulu okumasaydım, eee, gibi, keşke bu evi almasaydım, bu eve taşınmasaydım gibi böyle sürekli sürekli keşkeyle başlayan cümleler. Şimdi bu ne demek? Ben doğru kararlar alamıyorum. Ben doğru kararlar alacak kadar yeterli bir insan değilim demek. Ve bu kadar fazla, e, pişmanlık duyuyor olmak bizim gelecekte alacağımız kararlarla ilgili de kendimize güvenmemizi olumsuz yönde etkiler. Bu sefer müthiş bir kaygı duymaya başlarız kendimizle ilgili, kendi muhakememizle ilgili, alacağımız kararlarla ilgili.
İşte böyle durumlarda da bu kronik pişmanlık adeta ayağınıza dolanır ve sizi hareketsiz bırakabilir. Kendinizi sürekli ömrünüz boyunca keşke şunu yapmasaydım derken bulabilirsiniz. Aşırı derecede görev odaklı olmak. Yani ilişkilerde bazen duygularımız dalgalanabilir, kafamız karışabilir. Yani özellikle ilişki konusunda çok fazla böyle görev odaklı olmak, şimdi şu cevabı vermeliyim, bugün mutlaka onun yanında olmalıyım, işte, e, onun istediği şekilde davranmalıyım, e, gibi ya da her zaman, e, mutlu ilişkiler yaşamalıyım, her zaman uzun süreli ilişkiler yaşamalıyım gibi bir takım katı kurallar koyarsak kendimize hayatın bize getireceği sürprizlerle baş edemeyiz. Ya da her ilişkinin bir dinamiği vardır aslında. Karşımızdaki insanlar değiştikçe kuracağımız ilişki de değişebilir. İşte o esnekliği o zaman gösteremeyiz ve çok fazla görev odaklı olmak en çok bizi ilişkilerden vurur. İş yerinde görev odaklı olmak bir yere kadar, yani belli bir seviyeye kadar bizim işimize yarayabilir. Ama ilişkilerde çok fazla görev odaklı olmak bizim duygularımızla, e, sezgilerimizle alacağımız kararlar belki daha sağlıklıyken, daha güvenliyken bizi daha güvensiz bir yerde tutabilir. İşte bu kadar fazla görev odaklı olmak bizim yaşamdaki esnekliğimizi yitirmemize neden olacağı için bu da bir gaslighting örneği. Son olarak insan oluşumuzu unuttuğumuzda bazen düşeceğimizi, bu engebeli hayat yolculuğunda bazen kötü günlerimiz de olabileceğini unutup bir de düştüğümüzde her zaman kendi kendimize baş etmeye çalıştığımızda kendimize yine eziyet etmiş oluyoruz. Çünkü insanlar sosyal varlıklardır ve birbirlerine yardımcı olarak, birbirlerini destekleyerek yaşarlar. Eğer siz yardım istemiyorsanız o zaman her düştüğünüzde kendi başınıza mücadele etmeniz mümkün olmadığı için, çünkü siz de bir insansınız ve, e, kaynaklarınız sınırlı, o zaman kendinizi hem yalnızlığa mahkum etmiş olursunuz, hem ilişkileriniz daha yüzeysel olmaya başlar. Çünkü derin ilişkiler için insanların birbirlerinin kötü zamanlarında da yanlarında olması gerekir ve yardım etmesi, yardım istemesi gerekir. Hem de siz, e, sınırlı kaynağınızı çok fazla zorladığınız için kendinizi depresyona sokabilirsiniz ya da çeşitli psikolojik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Lütfen kötü zamanlarınızda yardım istemekten çekinmeyin. Yakın gördüğünüz insanlara güvenmekten çekinmeyin. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.